Dakika sonra, hatta on dokuz dakika sonra saat başında TÜİK'ten enflasyon haberini de vereceğiz. Ama bugün yapılan duyuru Ali Yerlikaya'dan Kafes yirmi sekiz duyurusu. Öncesini hatırlatalım. İçişleri Bakanlığı bir operasyon duyurusu yapılmayınca, bu bazı iddialara yapmayınca bazı iddialara neden olmuştu. Hatta akşam saatlerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan aday tespit komisyonunu e, toplayınca Ali Yerlikaya'nın AK Parti'ye gidip geldiği Ankara'da böyle bir dedikodu da dolaştı ama e, bu bilgi doğrulanamadı. Ali Yerlikaya AK Parti Genel Merkezi'ne gitti mi gitmedi mi? E, ve iddialar vardı. İçişleri Bakanlığı da dedi ki çok kapsamlı bir operasyon yapıyoruz ve bu kapsamlı operasyonu saat dokuz buçuk on gibi duyuracağız demişti ki tam dokuz buçukta açıklama geldi. Operasyonun ismi Kafes yirmi sekiz efendim. Kırmızı bülten ve acil yakalama kararıyla gözaltına alınan elli altı kişinin yakalandığını belirtelim. Şimdi isimler belli değil ancak suçları belli ve kırmızı bültenle arandıkları belli. Dolayısıyla yabancı uyruklu kişiler olduğunu aktarabiliriz. E biz son dönemde bu operasyon duyurularında mesela baronların, yabancı baronların, yabancı suç örgütü liderlerinin Türkiye'de yakalandıklarına dair haberleri aktarıyoruz. Bu bize bir şeyi anlatıyor. Burada rahat hareket edebilme imkanını bulan yabancı uyruklu kişiler, suçlular bunlar efendim. Nedir suçları? Operasyonda yakalanan şahısların suç örgütü üyeliği, uyuşturucu madde ticareti, kara para aklama, saldırı, kalpazanlık, soygun, dolandırıcılık, göçmen kaçakçılığı, adam öldürme, fuhuş, hırsızlık, kaçakçılık, rüşvet, yolsuzluk ve sahtecilik suçlarından arama kayıtları olduğu tespit edildi. elli altı kişinin tamamı yakalandı ve emniyet güçlerimiz taramalarına devam ediyor dedi. Bakın şöyle bitiyor Ali Yerlikaya'nın Kafes yirmi sekiz duyurusu. Devletimizin nefesi terör ve işbirlikçilerinin, organize suç örgütlerinin, zehir tacirlerinin, suç odaklarının her zaman ensesindedir ve enselerinde olmaya devam edecektir ifadesi yer alıyor. Yeni yılın ilk günü seçim takvimi de başladı ve dün Y S K seçime girecek partileri açıkladı. otuz altı parti bulunacak otuz bir Mart'ta pusulalarda.
bir Ocak iki bin yirmi dört tarihi itibariyle seçim takvimimiz başlamıştır.
Yeni yılla birlikte yerel seçim için de geri sayım başladı. Yüksek Seçim Kurulu yerel seçimlere katılabilecek olan siyasi partileri tespit etti.
Tespit edilen siyasi partilerimiz alfabetik sıralamaya göre Adalet Birlik Partisi, Adalet Partisi, Adalet ve Kalkınma Partisi,
Y S K'daki toplantı bir saat sürdü. Ardından Kurul Başkanı Ahmet Yener kameraların karşısına geçti. Yerel seçim yarışında yer alacak partileri tek tek sıraladı.
Cumhuriyet Halk Partisi, Demokrasi ve Atılım Partisi, Demokratik Sol Parti, Demokrat Parti, Emek Partisi, Gelecek Partisi,
Yerel seçimlere Deva ve Gelecek Partisi kendi adıyla ilk kez katılacak. Muharrem İnce'nin liderliğini yaptığı Memleket Partisi de ilk kez yerel seçim yarışında yer alacak. Halkların Eşitlik